Kadarıyla Orta Asya'dan gelen, Buhara'dan gelen Selahattin Buhari Hazretleri, bu Emir Sultanları falan. Yani ama kardeşleri ama yani cemaat arkadaşları gibi yani öyle biliyoruz yani bildiğimiz kadarıyla. 1200'lü yıllarında yani sadece türbenin kuruluşu ama gelişine kadar bilmiyoruz yani onu bilmiyoruz.
Türbe 1200'lü yıllarda mı kurulmuş?
Yok, 1200 yıllarda tarihi vardı. Ben çocukluğumda görmüştüm. O da camda yazıyordu yani bir türbenin kuruluşu yani. Ama yani yaşanırsa ya burada Rumlar varmış. Rumları bunlar İslam'ı yaymak için yani görevlendiren bunlar şeyler. Din göre şeyler yani. İslam'a davet ediyor. Davet eden kabul edenler kabul ediyor. Kabul etmeyenler inanmıyorlar. Buna inanmayınca kadın diyorlar ya bizim memleketimizde bizim burada su yok. Bizim köyümüzün içme suyu da 2 saatlik yerden geliyormuş yani su. Taşıma suyla, yani taşımayla geliyormuş. Demişler madem bu kadar kerametli bir adamsın. Buradan demişler bir su çıkar bakalım. Yani su çıkar gidelim. O da demiş tamam çıkarız. Asasını buluyor. 3 çaynak biz asa bunları deriz. Yani Asa Pınarı.
Asapınarı.
Yani Asa Pınarı derler.
Bu türbenin yanında var değil mi?
Evet, türbenin yanında caminin avlusunda akıyor şu anda. Restore edildiğinden tekrar bakımlı oldu. Çok güzel içme elverişli bir sudur. Her gelenler şifa niyetine verilir yani.
Şifa niyetine.
Tabii şifa niyetine, yani Selahattin Buhari Hazretleri'nin yüzü hürmetine millet gelen, türbeye gelen, ziyarete gelenlere bir de onlara verilip yani içimdir yani.
Peki şifa bulmak için gelenler var mı?
Var tabii yani herkes böyle. Ya, yeter ki kalbi inansın. Kalbi inananların herkesin yani inanç olmadan sonra bir kimse kimseye inanamaz yani. Yani her türlü hastalığa şifa. Çünkü bu evliyaların yüzü suyu hürmetine Allah'tan diliyorsun şifanı. Allah verirse şifanı olacaksın yani. Bunlar bu da keramet sahibi insanlar. Ve orada bu Rumlar olmuş, Rumlarla mücadele etmiş. Hatta mesela hamam Pınarı deriz.
Hamam Pınarı.
Hamam Pınarı. İşte ateş yakıyorlar, fırını yakıyorlar burada hamam pınarı olduğu yere. Yola fırına gireceksin. Fırını giriyor, bu sefer arkadan su, tekrar su zorluyor.
Su zorluyor.
Ha, su zorluyor, içerisi yeşillik oluyor. Su gelince kadar çeşmenin ismi de hamam pınarı. Hamam çeşmesi gibi kışın sıcacık akar, yazın buz gibi akar su. O da yani köyümüz için.
Şu an halen güncel mi?
Devam, devam yani. Yani kışın daha sıcacık akar yani. O kadar banyo olacak şekilde o kadar sıcaktır yani su yani.
Doğal su.
Evet, doğal su tabii. Doğal akıyor yani. Hamam deresi derler, hamam bunlar derler. Öyle ismi vardır yani.
Peki bu nerede bulunuyor?
Bu da köyümüzün içinde. Hemen bu geçen dere var altına giden. Derenin içinde.
Kenarında.
He, kenarında. Akıyor yani şu anda. İşte İslam'a davet etmeyenler karşı gelenlerle savaşmış.
Savaş.
Mücadele etmiş, taşlarla savaşmış. Yani o zaman da türbede belki görmüşsünüzdür yani siz indiyseniz gösterebiliriz yani.
Gördük.
Ha, parmak izleri vardır, savaşmış. İslam'ı yaymışlar bunlar yani. Bu işte erenler, kızlıklar mesela var ya, yani onlar öyle kardeşi olduğunu veya da ama yani öğrenci arkadaşlarım müdür. Yani bunlar İslam'ı yaymak için gelen yani.
Misiniz?
Valla bizim bildiğimiz kadarıyla Orta Asya'dan gelen, Buhara'dan gelen Selahattin Buhari Hazretleri, bu Emir Sultanları falan. Yani ama kardeşleri ama yani cemaat arkadaşları gibi yani öyle biliyoruz yani bildiğimiz kadarıyla. 1200'lü yıllarında yani sadece türbenin kuruluşu ama gelişine kadar bilmiyoruz yani onu bilmiyoruz.
Türbe 1200'lü yıllarda mı kurulmuş?
Yok, 1200 yıllarda tarihi vardı. Ben çocukluğumda görmüştüm. O da camda yazıyordu yani bir türbenin kuruluşu yani. Ama yani yaşanırsa ya burada Rumlar varmış. Rumları bunlar İslam'ı yaymak için Yani görevlendiren bunlar şeyler. Din görev şeyler yani. İslam'a davet ediyor. Davet eden kabul edenler kabul ediyor. Kabul etmeyenler inanmıyorlar. Buna inanmayacak kadın diyorlar ya bizim memleketimizde bizim burada su yok. Bizim köyümüzün içme suyu da 2 saatlik yerden geliyormuş yani su. Taşıma suyla, taşımayla geliyormuş.
Yerden.
Demişler madem bu kadar kerametli bir adamsın. Buradan demişler bir su çıkar bakalım. Yani su çıkar gidelim. O da demiş tamam çıkarız. Asasını buluyor. 3 çaynakta biz asa bunları deriz. Yani asa bunları.
Asapınarı.
Yani asa bunları derler.
O türbenin yanında var değil mi?
Evet, türbenin yanında caminin avlusunda akıyor şu anda. Restore edildiğinden tekrar bakımlı oldu. Çok güzel içme elverişli bir sudur. Her gelenden şifa niyetine verilir yani.
Şifa niyetine.
Yani şifa niyetine, yani Selahattin Buhari Hazretleri'nin yüzü hürmetine millet gelen, türbeye gelen, ziyarete gelenlere bidonlara verilip yani içimdir yani. Evet.
Peki şifa bulmak için gelenler var mı?
Var tabii yani herkes böyle. Ya, yeter ki kalbi inansın. Kalbi inananların herkesin yani inanç olmadan sonra bir kimse kimseye inanamaz yani. Yani her türlü hastalığa şifa. Çünkü bu evliyaların yüzü suyu hürmetine Allah'tan diliyorsun şifanı. Allah verirse şifanı olacaksın yani. Bunlar bu da keramet sahibi insanlar. Ve orada bu Rumlar olmuş, Rumlarla mücadele etmiş. Hatta mesela hamam bunları deriz.
Hamam Pınarı.
Hamam bunları işte ateş yakıyorlar, fırını yakıyorlar burada hamam pınarı olduğu yere. Yola fırına gireceksin. Fırını giriyor, bu sefer arkadan su, tekrar su zorluyor.
Su zorluyor.
Ha, su zorluyor, içerisi yeşillik oluyor. Su gelince kadar çeşmenin ismi de hamam pınarı. Hamam çeşmesi gibi kışın sıcacık akar, yazın buz gibi akar su. Bu da yani köyümüzün.
Şu an halen güncel mi?
Devam yani. Kışın daha sıcacık akar yani. Bu kadar banyo olacak şekilde bu kadar sıcaktır yani su yani. Evet.
Doğal su.
Evet, doğal su tabii. Doğal akıyor yani. Hamam deresi derler, hamam bunlar derler. Öyle ismi vardır yani.
Peki bu nerede bulunuyor?
Bu da köyümüzün hemen bu geçen dere var altına giden. Derenin içinde.
Kenarında.
Ha, kenarında. Akıyor yani şu anda. İşte İslam'a davet etmeyenler karşı gelenlerle savaşmış.
Savaş.
Mücadele etmiş, taşlarla savaşmış. Yani o zaman da türbede belki görmüşsünüzdür yani siz indiyseniz gösterebiliriz de yani.
Gördüm.
Ha, parmak izleri vardır, savaşmış. İslam'ı yaymışlar bunlar yani. Bu işte erenler, kızlıklar mesela var ya, yani onlar öyle kardeşi olduğunu veya da ama yani öğrenci arkadaşlarım müdür. Yani bunlar İslam'ı yaymak için gelen yani. Yıllardan beri işte bu Selahattin Buhari Hazretleri anmak için bizim asırlardan beri devam eder bir köy hayrımız. Bu sene yapılan hayrı seneye hemen bugün bittikten sonra senenin hazırlığı başlar hemen.
Tamam stop. Burada ayrı bir çekim yapacağız. Şimdi hayırla ilgili şey yapacağız. Evet, Dedeler Köyü geleneksel Selahattin Buhari Hazretleri anma ve köy hayrı için buradayız. Yanımızda dernek başkan yardımcımız var. Sizi tanıyalım.
Mehmet Koçuk adım. Her sene düzenli olarak düzenlediğimiz Selahattin Buhari Hazretleri'nin anma gününü düzenli olarak yapmaktayız zaten. Bunun adına da gençlikleri de özellikle gençlik başkanı olsun arkadaşımızın gayretine özellikle teşekkür ediyorum.
Herkesin emeği var.
Aynen, herkesin emeği var. Yani 7'den 70'e büyükler olsun küçükler olsun Elimizden geldiğince yardımda bulunmaya çalışıyoruz. Açık arttırımlar olsun, hani köyümüzde bütün köylerde olduğu gibi hayır cemiyetlerinde aynı şekilde bizde de gelenekler devam ediyor.
Peki bu geleneği gençlik olarak devam ettirmek istiyor musunuz? Yani
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Her sene düzenli olarak yapmaktayız zaten. Gençlikte hepsinin aşılandığını düşünüyorum o konuda.
Çünkü bu hayır cemiyetlerin maneviyatı çok yüksek.
Evet, aynen. Gerçekten hem maddi olarak hem de şey olarak da bizim için önemi ayrı bir şey. Yeri de ayrı. Gençler de zaten ona göre kendilerine önlem alıyorlar, şey yapıyorlar. Allah'ın izniyle zaten her sene devam edeceğini düşünüyoruz.
İnşallah. Var mı konuşmak isteyen? Tamam. Evet, Dedeler Köyü'nde röportajlarımız devam ediyor. Yanımızda genç kardeşimiz var. Seni tanıyalım.
Tabii, Furkan Yalçın.
Furkan, bu hayır için neler söylemek istersin?
Her sene geleneksel olarak bizim köyümüzde yapılıyor abi bu hayır. Yani biz de gençler olarak hizmet ediyoruz. Yani bu gelecek nesillere doğru aktarıyoruz yani. Sıra bizde. Bizden sonraki nesiller de bunu devam ettirecek.
Bu bayrağı ileriye siz taşıyacaksınız.
Tabii ki de abi, aynen öyle. Yani gelecek nesillere biz aktaracağız. İşte biz de elimizden geldiği kadar hizmet ediyoruz abi. Her şeyi koşturmaya uğraşıyoruz. Kendi çabalarımızla.
Peki, kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Keles Dedeler Köyü'nde Selahattin Buhari Hazretleri Anma ve Geleneksel Köy Hayrı Cemiyeti'ndeyiz. Yanımızda muhtarımız var, köylülerimiz var. Muhtarım, seni tanıyalım.
Ben Dedeler Köyü Muhtarı Murat Seyrek. Bu hayırımızı 2 seneden beri korona şeyine yapamıyoruz.
Yapılmıyordu.
Yapılmıyordu. Bu sene çok şükür yapmaya niyet koyduk. Oluyor da gelen misafirlerimizden çok teşekkür ederim. Geldikleri için ayaklarına sağlık.